Rekora koşan gram altın beş yüz yirmi altı lirayı gördü. Düğün sezonunun hareketlenmesiyle piyasada canlandı. Euro ve dolar da güne yükselişle başladı.
Millet buraya geliyor, altın bozdurma geliyor. Hiç altın alan yok.
Satışlar durgun, ödemeler sıkıntı, piyasa sıkıntı.
Allah evlenenlere yardım etsin.
Düğün sezonu açıldı, piyasa az da olsa canlandı. Ancak yükselişe geçen altın bütçeleri zorladı.
Düğün sezonu açıldı, bir hareketlilik bekleniyordu.
Evet, o, o hareketlilik siz de farkındaysanız biraz biraz var.
Düğünlerin olması tabii altını biraz daha rahatlattı. İnsanlar altın almaya başladılar.
Ben kız işte kızım gelin diyorum, dönürüm. Dört tane bilezik alacağız.
Alamıyoruz, üç tane alacağız.
Dörtte üç mü oldu?
Evet.
Gram altın iki bin yirmi yılının Kasım ayında rekor kırmış ve beş yüz kırk lirayı görmüştü. Mart ayından beri süren yükselişle yine o seviyeye yaklaştı.
Rekora koşan altında sular durulmuyor. Bugün itibariyle gram altın beş yüz yirmi altı, çeyrekse sekiz yüz otuz sekiz lira. Fiyatlar yalnızca yatırımcıların yüzünü güldürdü. Düğün sezonunun gelmesiyle hareketlenmesi beklenen piyasa durgun. Fiyatlardan ne alıcı ne de satıcı memnun.
Pandemiden dolayı altın çok yükseldi. Yani gerçekten geçen seneye göre altın çok yüksek.
Ne almayı planlıyorsunuz?
Set, bileklik.
Düğün için mi? Düğün sezonu açıldı. Nişan için.
İnsanlar altın almaya başladılar düğün yapacaklar için. Altın yükselse de mecbur almak zorundalar. O yüzden şu anda işlerimiz güzel yani.
Fiyatlar pahalı. Bir, bir iki ay içerisinde bayağı yukarı çıktı fiyatları.
Dolar ve euro da dalgalı seyir izledi. Gün içinde hareketlilik sürdü.
Döviz piyasasında da hareketlilik sürüyor. Dolar ve euro haftaya ufak da olsa bir düşüşle başlamıştı ancak bu sabah itibariyle tekrar yükselişe geçti. Dolar sekiz nokta beş, euro ise on nokta dörtten işlem görüyor.
Döviz alacağız. Düşerse alacağız. Çıkarsa bozduracağız.
Bakmaya geldim.
Piyasayı yokluyorsunuz.
Evet evet ama bayağı yüksek.